Agalar selamünaleyküm, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün farklı bir ayarla karşınızdayım. Bu sol üst ateş kullananlar var, bayağı tavsiye ettiler abi. Sen sağ üst oynuyorsun abi, sol üst dene bak, gerçekten sol üst falan çok iyi. Durun bakayım dedim, bir deneyeyim. Denerken de sizlere de yansıtayım dedim. Bakalım bir saniye.
Marked a location.
Şu T D M ayarını bir değiştirelim. Klasik üçüncü şahıs diyelim. Şöyle oynayacağım. Kontrol kodunu isterseniz de bunu da veririm. Dur şeyim, şunları da açayım. Çok bilmiyorum çünkü. Joystick'i de yüz yirmi, yüz yirmi alalım.
Team match, let's go.
Şunların saydamlıklarını açayım. Şuradan da kapatayım. Heh. Bakalım sizlerin o çok övdüğü, çok şey yaptığı. Lan dönemedim.
The blue team has scored for the first time!
Güzel.
Cover me!
Bakalım tekrar infomuzu verelim. Abi sol üst ateşi hiç ayık değilim biliyor musun? Okuldan geldiğim gibi direkt girdim.
Nice shot! Reloading!
Bakalım nasıl olacak. Sizler nasılsınız? Keyfiniz yerinde umarım. Lan oğlum çok karıştırıyorum lan. Ay. <laughs> Geldi.
Enemy down!
Güzel. Lan daha yeni <laughs> ateş tuşu sağda ya benim. Şaşırdım. Lan oğlum yatmayı bulamadım ya. Aynı yerde ama şaşırıyorum. Bu arada okuldan geldiğim gibi girdim. Hiç elim benim ısınık değil.
No mercy!
Lan nasıl vurdu? <laughs> Sol üst ateş hile misin be? One tap. Lan oğlum çok karıştırıyorum. Kusura bakmayın, birazdan açılacağım. Yeni geldim, elimde buz gibi, bakalım nasıl olacak.
Enemy down!
Pik atmaya alışmışım ya. Böyle hani vururum slow falan yapıyorum ya. Alışmışım yani. Yapıyorum.
Cover me!
Yapıyorum bakayım dur. Yapıyorum bakayım. Nerede?
Expired!
Oğlum cidden çok şaşırıyorum ya.
Reloading!
Aslında durun bakayım, daha deneyeceğim.
Cover me!
Bakayım. Daha daha face to face'ini çözemedim.
Reloading!
Daha doğrusu alışamadım hiç.
Target down! Cover me!
Karşıdaki kişi de herhalde anlamadım. Piki mi takılı kalıyor? Saymadı. Lan eğimimi kaybettim solda.
Nice shot!
Dur bakayım. Su
Reloading!
İnfomuzu da verelim.
Cover me!
Oğlum kör oldum lan.
Reloading!
Tamam vursun yeter artık. Abi her şeyi çok fazla karıştırdım. Şimdi düzelecek inşallah. Bakacağız. Abi mermi atamıyorum ben bunda ya.
Enemy down!
Oğlum iyi demeyin şuna, mermi atamıyorum.
Cover me!
Deneyeceğim de. Bilmiyorum ya, alışamadığımdan.
Reloading!
Yok şuraya kaçayım. Oğlum siz nasıl oynuyorsunuz bu ayarda ya? Sol üstü ne bileyim çözemedim. Ya mermiyi stabil atamıyorum. Mermi de nedense gitmiyor sol üstte. Joystick'le zaten sol üstte yavaş yapıyorum. Baksanıza.
Cover me!
Neyse çocuk şey yapsın. Yenilensin. Güzel. Bakayım nereden gelecek. Lan ekran döndü. Oğlum hasar saymıyor ya. Alışamadım, bir çözemedim ya.
Killed!
Mehmet, of çok güzel mermi gitti bu arada. Orbi yani Mehmet abi nasıl oynuyor hiç çözemedim.
Reloading!
O da S'den oynuyor. Sol üst ateş oynuyor. Sol üst ateş oynayan birçok oyuncu da tanıyorum ama bilmiyorum, çok farklı. Bir herhalde ben işte Soykırı sağ ateş oynuyoruz şu platformda.
Cover me! Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Diğer herkes sol üst oynuyor. Orbi de dahil.
Enemy down!
Güzel. Deneyelim bak.
Reloading!
Güzel mermi gitmeye başladı. Oğlum şeyleri kaç karıştırdım lan.
Nereden gelecek? Güzel. Mermim yok.
Nice shot!
Güzel. Deneyelim bir şeyler. Bu arada videoya like atmayı unutmayın.
Cover me!
Abone de değilseniz abone olursanız da. Lan kör oldum ya. Ya solda böyle sıkarken hani normal dürbün açıyorum ya. Solda kavrayamıyorum. Kavrayamadığım için de çok zor eğim alıyorum. Lan güzel. Ben niye duymadım lan sesini?
Expired!
Ayak sesi size geldi mi?
Reloading!
Şunu.
Cover me!
Oğlum çok kötü zıpladım. Şu an kör oldunuz. Lan ne oldu?
Kill!
Bence <laughs> tamam hadi ben körüm. Karşı iki kişi
Reloading!
geliyor arkamda. Tamam dönemedim.
Target down!
Cidden çok diyecek bir şey bulamıyorum.
Cover me!
Bazen çok iyi, bazen çok kötü.
Reloading!
Tam çözemedim. Son üç dakika kaldı. Şimdi bayağı linç atarsınız siz sol ateş son konuşamadım. Neyse kardeşimize de bir şey yapalım.
Cover me!
Avans tanıyalım. Öyle bir insan değiliz. Nerede?
Reloading! Kill!
Güzel. Yok aga sağ sağ ateşe can kurban.
Killing spree for the blue team!
Güzel. Devam ki. Abi alışamadığımdandır.
Reloading!
Da baksanıza mermi gitmiyor. Bu ne? Aga çok saçma ya, bilmiyorum. Tamam tamam biraz karıştırdım.
Target down!
Biraz <laughs> karıştırdım orada. Tamam haklısınız. Ulan güzel pikledi, helal olsun.
I need a weapon.
Bir de durun bakayım. Bunu oynayalım.
Expired!
Güzel. Arkadaşlar yorumda belirtin, size sağ ateş mi sol ateş mi?
The blue team is in the lead.
Güzel.
Cover me!
Çok fazla mı güzel diyorum? Lan kör oldum ya. Ya bu neyden kaynaklanıyor biliyor musunuz? Bu dediğim gibi sağ ateşte telefonu kavrayabiliyorum. Yani çok sağlam kavradığım için mermi de alan.
Kill!
Baksana kavrayamadığımdan mermi atamıyorum.
Reloading!
Yani elimden kayıyor telefon. Biraz da kavramakla alakası var. Son otuz beş saniye.
The blue team leads with thirty seconds left.
Yapacak bir şey yok. Oynayamıyoruz aga. Sol üst ateşe elveda. Tövbeliyim. Tövbeliyim bundan sonra.
Enemy down!
Allah için bakar mısınız? Bot gibi oynuyorum ya. Ben ne diyeyim ki? Aga ben ne diyeyim ki?
Killed!
Oğlum niye bu kadar seri pik attım lan ben? Güzel güzel güzel. Karşı iki kardeşimin de eline koluna sağlık.
Blue team victory!
Öpücük atayım. Nerede lan öpücük? Heh. Eline koluna sağlık. Lan yarım kaldı. Arkadaşlar bugünkü videomuz buraya kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.